Böyle miydi? Hayır, değil. Çünkü restorasyon sırasındayken amaç bina kurtarılacak ya, bir şekilde üstü kapatılması lazımdı. Ve duvarların gidiş yönü hesap edildi de çatının böyle olma ihtimali üzerine duruldu ve böyle yapıldı. Yani bu şekil orijinali böyle miydi? Bilmiyoruz. Yani onun hakkında net bir cevabımız yok. Amaç bina kurtarılsın diye. Burası o toprak çökme, yani buradaki koyunlar, keçiler gezerken burası cam mekan için değil. Yani burayı koruma altına almışlar o dönem içerisinde. Şimdi burada ne anlatıyor? Birincisi unutmamamız gereken, burası bir kilise mi? Evet, kilise. Ve Lefke Kapı'da anlatmıştım, hatırlıyor musunuz? Bizans dönemindeki İstanbul Latinler tarafından işgal ediliyor ve hanedan buraya geliyor. 60 yıl kadar Bizans'ta devam etmiş diye. İşte o dönemde burada taş yıkma töreni yapılıyor. İstanbul Ayasofya'da nasıl yapılıyorsa Bizans hanedanı burada devam ettiği için burada taş yıkma töreni yapılıyor. İşte burası taş yıkma töreni yapıldı yer. İstanbul Ayasofya'da aynısı var. Buraya biz Onfolio diyoruz. Onfolio. Bu aynısı Ayasofya'da var. Şimdi burada bir şeklimiz var. Dikkatinizi çektiğimiz ortada bir tane merkez bir noktamız var. 8 daire etrafında var. 4 tane de köşede var. İkisi hasar görmüş. Şimdi bu bir bazilika, kilise ise buradaki bu sembol sizce neyi anlatıyor? Neyi resmediyor? Var mı yorum olan? Olabilir. Yani diyorsunuz ki uzay ve dünyayı resmediyor. Başka var mı fikir olan?
Bence her birisi
Ama unutmayın, burası bir kilise.
ya birilerini temsil edebilir.
Şey de olabilir.
Burası bir kilise.
Evet, şeyi temsil ediyor.
Hristiyanlığı da Hristiyanlığı da
Burası bir kilise. O zaman dini bir şey olması lazım, değil mi?
Hristiyanlığı temsil ediyor.
Ay Ay ve yıldızların hareketleri. Diyorum ki burası bir kilise.
Ha, hayır.
Hristiyanlığı temsil ediyordur.
Neye? Neyi anlatıyordur?
Hristiyanlığı temsil. Hristiyanlığı anlatıyor işte oradaki
Hayır, hayır, hayır.
Ne Gülsüm Hanım?
para.
Ne?
Havari.
Ne?
Havariler.
Havari. Ortadaki İsa Mesih. 8'i havari, 4 bir köşede. İsa'nın kaç tane havarisi vardı? 12.
12. Tamam.
8, 4 daha 12. Ama 8 etrafındayken 4'ü niye köşede? Hayır. Bu da İncil'i yazan 4 havari. Matta, Markus, Luka, Yuhanna. Tamam. İşte burada İsa ve havarilerini temsil anlatıyor. Burada onu anlatmaya çalışıyor. Merkezdeki İsa Mesih'tir. 8 havarisi, 4'ü de 4 İncil yazan 4 havari. Toplamda 12 havari. Şimdi dışarıda bir şey daha anlatmıştım hatırlıyorsanız. Mimar Sinan burayı restore ederken mimari tarzı değiştirdi dedim ya. Ne yapıyor? Şimdi İstanbul Ayasofya'ya gittiniz mi?
Evet.
İstanbul Ayasofya'ya gittiyseniz üst katına bakarsanız sütunlar gidiyor öyle. Değil mi? Üst katına sütunlar var. Yani bazilika kiliselerde sütun olması lazım. Çatı veyahut da katlar bu sütunların üzerine bindiriliyor. Demek ki burada da sütun olması lazım. Ama Mimar Sinan ne yapıyor? Bu sütunları kaldırıyor. Osmanlı'nın kemer sistemi yapıyor. Bakın kemer sistemi yapmış. Ve burada önceden de sütun vardı. Mesajını vermek için de bak sütunun altına buraya vermiş. Bak burada sütun var.
Burada böyle sütunlar yükseliyor. Sıra sıra sütunlar.
Ne
Kat bunun üzerine birleşiyor. Ama Mimar Sinan bu sütunları kaldırmış, kemer sistemini getiriyor. Artı birinizin telefonunu alabilir miyim? Fenerini açsın. Telefonunuzu açın, fenerini açın. Buyurun isterseniz. Evet, bu tarafa bekliyorum herkese. Evet, herkes eğilsin.
Ben yapmadım mı bu? Bunu ben yapmadım.
İsa Mesih, Meryem ve Yuhanna. Evet, bakın yukarıda İsa'nın yüzü de duruyor.
Aa evet.
Yanındaki Meryem ve eliyle de Mesih böyle yapıyor bakın. Gördünüz mü? Şöyle bir işareti var. Yandaki Yuhanna'dır. Evet, gördünüz mü? Herkes tutarsa ışığını görecek.
Evet. Evet. Ne?
Arka taraf gördü mü?
Gördük gördük.
Arka taraf.
Ne?
Eğilin göreceksiniz, eğilin.
Ben önce elini gördüm.
Bakın.
Eli orada da var, orada da, orada da.
Eli orada da. Niye oraya ışıklandırma yapmamışlar?
Yani ışık bunlara zarar verir.
Ha.
Evet. Şimdi şu işaret nedir? Bunu da söyleyelim.
Bir sürü işaret var ama.
Evet, Bir sürü işaret var.
Evet, Mudra onlar.
Ne mudra ne?
Mudra diye bir şey var. Yani bunların anlamı var.
Bu sahne Dionysos sahnesidir. Dionysos kutsamadır.
Abi bir tek o değil ama bak bir sürü
Tamam.
Gel eğil
el var.
Hepsi yapıyor bakın.
Şu da var.
buradan göreceğim.
Burada kutsayan kim?
Hepsi ayrı ayrı işaret.
Kutsayan kim?
İsa.
Heh.
Şöyle işte o.
Bizim için önemli olan İsa'nın hareketi.
Sanki kurt yapmış millet. Hayır hayır.
İsa'nın hareketidir. Bu telefon kimindi?
Böyle yaptım ya.
Buyurun.
Benim.
İsa Mesih şöyle yapıyor bakın.
Allah dokutmuş.
Eli böyledir. Kutsama işareti de budur.
Evet.
Bu Katoliklerin kutsama işareti. Üçlü teslis var ya.
Ama şey işte o
Tanrı, kutsal İsa Mesih ve kutsal Ruh.
bir de mudralar
Bunu Ortodokslar, Katolikler böyle yapar, Ortodokslar böyle yapar. Böyle yapar. Hatta Ortodoksların bir tane fazla işareti de vardır. Allah, Tanrı, Oğul İsa, Kutsal Ruh ve karnı da yaparlar böyle.
Haç işareti yapıyorlar işte, haç.
Katolikler bunu da yaparlar. Evet, üçlü teslis diyoruz buna. Üçleme, üçleme kutsama derler. Evet, gördünüz mü? Şimdi geçelim bakın başka bir fresk daha var burada. Bir fresk var. Şurada. Al bir fresk de burada. Burada duruyoruz evet. Gel abla şöyle. Gelin şöyle, gelin. Gelin böyle, gelin.
Bizden önce gezmiş o zaten.
Gelin abla şöyle, gelin buraya.
Hep beraber.
Şimdi bakın. Başınızı yukarı kaldı. İki pencere arasına bakın.
Oo, evet.
Evet. İsa Mesih bak yanlarda da vardır.
Evet. Evet.
İsa Mesih. Bak iki pencere arasında.
Gördüm.
Üst kattaki pencere arasına bakın.
Bu şeyde de var.
İsa Mesih. Diğer pencerelerden de göreceksiniz.
İstanbul'daki Ayasofya'da da gördüm ben onu.
Evet.
Dur ben de başlayayım.
Ben çekebilir miyim bir dakika?
Dur.
Evet tamam.
Ben girdim buraya.
Senin meraklı senin girmişsin de.
Hı hı, gördüm. Gördüm görmez olay.
Pardon bir saniye.
Başım yok, başım döndü.
Yoruldun ha?
Evet, herkes bekliyoruz. Buyurun.
İstanbul'daki Ayasofya aynı tarih. Ama bu bina 11. yüzyıl. 11. yüzyılda yarıda yıkılıyor.
Bazıları çok gelemiyor. Buradan bir ara.
Evet.
Burası ne? Burada ne oluyor?
Evet, anlatacağım şimdi. Evet, herkesi bekliyorum buraya gelebilenler için.
Hocam şeyler var ya. Ben bu nasıl yeni söyleyeceğim.
Ablam oradan da dinleyebilirdiniz. Sıkıntı yok.
Buyurun buyurun, gelin böyle. Yavaş yavaş gelin, bekliyorum.
Ya bizim tarihimizi anlatmıyorsun, insanın tarihini anlatıyorsun. İnsan Aleyhisselam'ımızı alıyor. Neyse. Biz de onu öğrenelim. <laughs>
Evet.
Yani yarın bir gün bir tane bir yere gittiğiniz zaman bunlar ne diye bakmayın işte. Şimdiden öğrenin ki. Hani nedir?
Yani.
Aa, demek biz bunu bir yerde görmüştük.
Dünya tarihini öğrenmen gerekiyor.
Evet.
Bu biraz da İslam tarihi de lazım. Yani İslam tarihi de.
Evet, İslam tarihini de öğrenmedik kimse.
Şimdi burada İslam tarihini anlatamıyorsunuz.
Evet.
Burası çünkü Ayasofya. Yapanlar
Ayasofya,
Ama çok da
Hristiyanlar.
aynen.
değişti yani şimdi artık mesela hani.
Sonra dışarıda anlattım.
Ha.
Burası 2010 yılında camiye çevrildi. Orhan Gazi'nin fetih sembolü olarak.
Evet, onu anlattı.
Evet, onu anlattı güzel.
Çünkü
Onu başta anlattı. Kasede başında anlattı.
İslam siyasetinde bir kuraldır. Gayrimüslim bir şehir alındığında oranın en büyük mabedi fetih sembolü olarak camiye çevrilir.
Evet.
Burası artık İslam memleketi anlamında.
Hı hı.
Hiçbir diğer kiliselere dokunulmaz. Mesela Bursa'da Hisar Tophane'de o zaman Bursa tamamen orası 7 kilise varmış.
Hı hı.
Evet.
Aman abi Orhan Gazi sadece Tophane'deki bugün türbelerin olduğu gibi Profitas Elias Manastırı'nı camiye çeviriyor. Diğer kilise hiçbirine dokunmuyor. 6 kilise durmuş.
Evet.
Daha Bursa'da gezmediğimiz yer var.
Yani evet, Bursa'da.
Çok evet.
Anladım.
Şimdi
Camiye çevirmişler. Niye bakım yapmamışlar ki camiye çevirmişler daha başka.
onu anlatacağım şimdi. Onu da anlattım daha doğrusu.
Ha, anlattın.
Dışarıda mı Yunanlar yapmış diyor.
Yakmışlar değil mi? Ha.
Duymadınız herhalde.
Evet.
Ha, Yunanlar yakmış değil mi? Yunanlar yakmışlar.
Anlatır.
He, doğru.
Şimdi burası
Buraya gelmiş Yunanlar yakmış burayı var ya.
Anlatıyor musunuz? Bir dakika. Dinleyelim.
1924 yılında müzeye çevriliyor. 2010 yılında camiye çevriliyor ama bu kısımlar müze, cami burası.
Ha, doğru.
Burayı da niye cami yapıldı? Orhan Gazi'nin anısı. Hatırası için onun fetih sembolü olarak 2010 yılında Ayasofya Camii Sagir diye geçer.
Bunu YouTube'da paylaşacak bir şey yok değil mi? Sorun yok.
Nasıl?
YouTube'da paylaşırsın.
Hiçbir sorun yok. Her yerde ben televizyonlara çıktığım için sorun yok.
Ha.
Evet.
YouTube kanalım yok. Ama şey yani şu anda Türk Milletler Televizyon'da program yapıyorum zaten.
Anlatıyor muyuz?
Evet. Buyurun, sizi bekliyoruz. He? Yok, burası boşluk var burada.
Ay hadi.
Şöyle yukarıda paylaşalım mı?
Şimdi burası ne? Herkes buraya baktı. Burası vaftiz kuyusu. Burada bir kuyu yok tabii. Bir tekne yani küvet gibi bir şey varmış o zamanlar.
Hocam beni çekecek.
Burada tabii şeyler kerpiçten yapılıyor şunlar. İçerisinde su vaftiz ediliyor. Hristiyanlıkta biliyorsunuz her doğan kişi günahkar doğar. Sonra bu günahın temizlenmesi lazım. Neden günahkar? Hristiyanlık İslam arasında bir fark vardır. Hristiyanlar neden her doğan günahkar diyorlar? Birinci sebep şu, Adem'le Havva'ya bağlıyorlar.
Bir kere Adem babamızla Havva annemiz bir kere o hataya girmeyeceklerdi diyorlar. Dünyaya günahkar indiler diyor. O yüzden de doğan her nesil günahkar. O yüzden bir vaftiz edilmesi lazım. Günahların temizlenmesi lazım. İkincisi ve en önemlisi husus Hristiyanlardaki en başta gelen şeylerden bir tanesi. Biliyorsunuz Hristiyanlıkta İsa Allah'ın oğludur. Yani tanrısal özelliği var ve bu insanlık İsa'yı çarmıha gerdi. Doğal olarak kanını yere döktü. O yüzden bu insanlık günahkardır. O yüzden temizlenmesi lazım. İslam ne diyor? Hayır, doğan herkes İslam üzerine doğar, sonradan küfre girer veyahut da İslam içinde kalır. Ve en önemli husus İslam'la Hristiyan arasındaki kimse kimsenin günahını üstlenemez diyor İslam. Yani dedem yanlış elma mı yedi? Bana ne, o dedemin suçu, benim değil ki. İslam diyor ki dedemde kaldı o iş diyor. Ama Hristiyan diyor, dede yediyse eyvah artık ölene kadar bütün nesil gitti diyor. O yüzden vaftiz edeceksin diyor. Şimdi gelen burası işte bu vaftiz kuyusu. Arkanızda gördüğünüz bu merdivenli kısım biraz önce bir hanımefendinin dediği gibi taht köşkü değil burası. Burası, evet. Burada taht yokmuş. Şimdi ben dışarıda bir şey anlattım, hatırlıyor musunuz? Burası camiye çevrilince Orhan Gazi mihrabı ne çeviriyor? Bakın mihrap orada. Kıbleye dönüyor. Kiliselerde de kıble burası. Kiliselerin mihrabı da burası. Buna biz apsis diyoruz. Bütün kiliselere giderseniz hep böyle bir apsis görürsünüz. Bugün Almanya'ya da gidin, Fransa'ya da gidin, Amerika'ya da gidin. Bütün kiliselerde apsis vardır. Yani onların mihrabı da bu. Bizim mihrabımız gibi. Ama onlarda yön yok. Onlar genelde doğuya bakarlar. Yani birazcık daha böyle güneşin doğduğu tarafa bakmaya çalışırlar. Onlar öyle bir anlayışı vardır. Şimdi gelelim. İznik. Neden bizim için önemli? Biz sabahtan beri geziyoruz. Ama unutmayalım, bizim normalde gezdiğimiz bu şehire şu anda dünyadaki 4,5 milyar Hristiyan dünyasının en önemli 3 hac merkezinden bir tanesidir. Birincisi Kudüs. İkincisi Vatikan. Üçüncüsü İznik. Yani bu ne demek? Dünyadaki herhangi bir yerde yaşayan bir Hristiyan İznik'e geldiğinde hacı oluyor. Başkanım yol yaptı, Hristiyan olabilir. O kadar kolay yok. Hristiyan hacı olabiliyorsun. Yok bizimkinde buraya girecek. Çıktı mı çıkmadı mı? Hadi çıktı mı bir de ver 100 bin yüzlük. Para ver, uçakta yer bul. Bilmem ne. Yani bir dünya meşgale. İstersen de
Yalnız bunu da atacağım.
ha, esprisi. Şimdi işin esprisi bir tarafa. Şimdi gelelim. Şimdi neden Hristiyanlığın 3 hac merkezinden bir tanesi burası? Çünkü burada bugün Hristiyan dünyasının 4,5 milyar Hristiyan dünyasının amentüsü burada kabul ediliyor.
İznik'te. Senato Sarayı olduğu yerde. Nedir? Bizim amentümüzü biliyoruz değil mi? Allah iman, peygamberlik iman, kitaplara iman, böyle 6 tane madde sayarız. İşte Hristiyanlığın da amentüsü var. Onların iman kaydı var. Şimdi bu nasıl oluyor? İsa Mesih bize göre göğe kaldırıldıktan sonra, Hristiyanlara göre çarmıha gerildikten sonra 300 yıl boyunca Roma topraklarında Hristiyanlar istenmeyen adamlar. Roma İmparatorluğu tarafından öldürülüyorlar. Zulme maruzlar. Ve 300 yıl sonra bir Roma İmparatoru Büyük Konstantin çıkıyor 310 yılında bir ferman yayınlıyor. Milano Fermanı diye geçiyor bu tarihte. Bu fermana sebep olan şu, olay şu. Roma İmparatoru rakibiyle savaşırken o arada düşman gördükleri Hristiyanlar elbiselerin üzerine haç şeklini dikerek kendilerine ayırt edilmesini bilmeleri için diye Konstantin ordusunda ona yardım ediyor. Ve Konstantin bu savaşı kazanıp tahta oturunca Hristiyanların bu iyiliğini görmemezlikten geliyor ve diyor ki ya biz bu kadar zulmettik ama bu adamlar bize yardım etti. O zaman 310 yılında bir ferman yayınlıyor. Milano Fermanı. Diyor ki bundan sonra Hristiyanlık serbesttir diyor. Devletin dini demiyor. Roma'da serbesttir diyor. İşte bu serbestiyetten sonra Roma topraklarında her yerde kiliseler çoğalmış. Ama bir taraftan da asıl ilk İsevilik dejenere olmaya başlıyor. Bozuluyor. Yani asli bir Hristiyanlık kayboluyor. İşte İslam alimleri bir araştırma yapıyorlar. Diyorlar ki Büyük Konstantin 310 yılında Milano Fermanı yayınlarken Roma topraklarında serbest bıraktığı, izin verdiği Hristiyanlık has, orijinal İsa Mesih'in anlattığı Hristiyanlık mı, başka bir Hristiyanlık? Bunu araştırıyorlar ve aradıklarında bunun cevabını ararken de bir adam odaklanıyorlar. Aa, bakıyorlar ki bir adam piyasaya çıkıyor. Bu adamı takip etmeye başlıyorlar. Yani onun eserlerini. Bu adam Hristiyan dünyasında Aziz Paul diye geçiyor. Bu adam bir Yahudi ve inanılmaz bir Hristiyan düşmanı ama gece yatıyor, sabah kalktığında yatağından mı düşüyor, kafayı mı vuruyor, nasıl bir şey oluyorsa adam sabahında koyu bir Hristiyan uyanıyor. Yahudiyken Hristiyan fedaisi oluyor. Ve adam kendisine bir politika seçiyor. Diyor ki ben İseviliği Roma topraklarında yayacağım. Ve Kudüs'ten başlayarak ta Roma'ya kadar bir seyahate çıkıyor. Hatta bizim Efes'e de uğruyor. Ve Roma'da yakalanıp öldürülüyor. İşte bu adamın mektuplarını inceliyorlar. Bu adam kim biliyor musunuz? Bugün Hristiyan dünyasının Noel Baba dediği adam. Noel Baba dedikleri adam. Bu adam bir yol seçiyor. Diyor ki ben koskoca Roma topraklarında 12 tane tanrıyı, Apollo var, Afrodit var, Venüs var, Jüpiter var, bilmem ne var. Bütün bu putları, tanrıları reddedeceğim. Görünmeyen bir Allah'ı anlatacağım. Bu çok zor diyor. Ben bu Allah'ı Romalılara anlatabilmek istiyorsam diyor, bunların yanına bir tane de put koyayım diyor.
12 tanrıyı bir tane tanrıya indireyim. Bir tane put olsun orada diyor. Ve aradığı ne buluyor? İsa'nın durumu. İsa babası dünyaya geliyor. Ha diyor işte diyor bir put. Babanın oğlu diyor.
<laughs>
Allah'ın oğlu diyor. Al sana bir put diyor işte. Hem Allah var işin içinde hem de bir put var diyor. İşte Aziz Paul yani Noel Baba Hristiyan dünyasına, Roma'ya bu Hristiyanlığı yayıyor. İşte İslam alimleri diyorlar ki Büyük Konstantin 310 yılında saf Hristiyanlığı değil, bu Hristiyanlığı serbest bıraktı. Ve bu olaydan sonra Roma topraklarında Hristiyanlık öyle bir çoğalmaya başlıyor ki artık fikir çatışmaları başlıyor. Ve İsa'nın durumu ne olacak? Bu arada bir dünya İncil yazılıyor. 360 civarında İncil var piyasada. Biri ak diyor, biri kara diyor. İşte bu olaylar o kadar artmaya başlıyor ki yaşlı Arius diye bir adam bir akım geliştiriyor. Bu yaşlı Arius diyor ki İsa bizim gibi bir insan diyor. Allah'ın peygamberiydi. Allah'ın ayetlerini getirdi diyor. Anastasius diye bir adam var. O da diyor ki hayır diyor. İsa çift yönlü diyor. Hem tanrısal özelliği var hem de beşeri, insan özelliği var. İşte bu iki akım birbirlerine savaşmaya başlayınca Büyük Konstantin diyor ki bu böyle olmayacak. Bir konsül toplayalım diyor. Bir tartışma yapalım diyor. İşte o konsül İznik'te toplanıyor. Ve bir hafta sürüyor. Bu konsül 20 madde tartışılıyor. O konsülün içerisinde iki tane madde çok önemli. Ne bu maddeler? Birisi İsa'nın durumu ne olacak? İkincisi de İncil'ler ne olacak? Karar İsa Allah'ın oğludur. Kabul ediyorlar. İncil'leri dörde indiriyor. Matta, Markus, Luka, Yuhanna. Ve bu fikrin karşısında olan yaşlı Arius ve talebeleri Apolos. Ve o yaşlı Arius'un zulümden, yani öldürme korkusundan kaçan talebeleri her yere dağılırken 3 tane talebesi nereye gidiyor? Mudanya'da Trili'ye gidiyor. 3 kilise kuruyorlar oraya. 3 talebesi. O yüzden biz Trikle diyoruz oraya. 3. Trilye ismi buradan gelir. Yaşlı Arius'un 3 talebesi oraya gidiyor. Evet. Ya Trilye'nin kuruluşu oradan gelir. Ondan sonra ve o ilk fikir bozulmuyor, dejener olarak geliyor geliyor. Bugün Ortodoksluğun temeli oluşuyor işte. Şimdi bunu niye anlattım biliyor musunuz? Hristiyanlığın inanç bozumu ve dejeneresinden dolayı yola çıkarken ben 2 sene önce Bursa Türk Dünyası'nın kültür başkentiydi. Ve bir yıl boyunca Türk Dünyası'nı biz burada ağırladık. Hatta programları ben yaptım. Devlet büyükleri ben ağırladım orada. Ve bir gün bir akademisyenler buraya geldi. Rusya'dan vardı, Macaristan'dan vardı, Moldova'dan vardı, Kırgızistan vardı. Ve bu üç ülkeden gelen de Hristiyan oldu. Şimdi ben onlara burada anlatırken ben onlara bir şey anlattım. Konu şuydu. Dedim ki Aziz Paul'un anlattığı o Hristiyanlık aslında bugün hala yaşıyor. Ve biz bunu anlatmaya çalışıyoruz dedim. Ben üniversite öğrenciyken Uludağ Üniversitesi'nde bir tane misyoner tezgah açmıştı. Orada İsa Mesih anlatıyor. Haç işte ondan sonra dirilen.